Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Slendrina The Cellar 2 oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Yani bu oyunu oynamam sebebi de şu. Bir tane arkadaşım geldi, dedi ki ben senin kanalını biliyorum dedi. Hep Slendrina videosu çekiyorum. Neymiş efendim? Ben Slendrina'da şöyle yapıyormuşum. Böyle yapıyormuşum, korkuyormuşum. Yok ya dedim ben de bir anda. Dedi ki Slendrina 2 oyna dedi. Bu arada o bana bu oyunu tavsiye ettiği için ben onun aklını neyse. Korkuyorum. Yani korkuyorum abi. Oyun acayip çok şey ya. Oha, oyun değil böyle lan. Bu ne, bu not mu? Oha. Enter. Bu kapıya bastım mı başlıyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu oyunu bana kim tavsiye etti? Kim tavsiye etti bu oyunu bana? Ya benim korkma likslerim var. Ben korkuyorum ya. Kitle kapı ağzına vurdum. Sen açın lan. Oğlum kapı niye kendiliğinden kapanıyor bana ben? Aaaa! Kapıyı açmam. Yürüyen bir şey vardı. Merhaba. Merhaba. Kapı kırılmışsa burada bir şeyler olmuş. Ne olmuş burada? Kapıyı kim kırdı amma? Hangi orangutan kırdıysa kapıyı? Orangutan da kırmamış. Bildiğimiz öküz kıymış buraya. Öküz kıymış ne oğlum? Abi ayak sesleri geliyor. Yemin ederim ayak sesleri geliyor. Al şunu. Aa! Gitti mi abla? Gitmiş. Oğlum niye yüzüm kan olmaya başladı lan benim? Yüzüm kan niye? Oğlum oyunda yeni yeni canavarlar var. Ben oynayamam bu oyunu ya. Kim tavsiye etti lan bu oyunu? Vallahi döverim onu. Oha, burada bir dolap var. Ne bu? B. Yapraklama düşüyorlar lan. Oğlum insan şuraya bir lahmacun falan milah koyar lan şuraya. O da yok ki yani. Komiklik yapamayacağım. Altıma sıçıyorum şu anda. Onu bulacağım oğlum bu oyunu. Kapı kendiliğinden açıldı. Ne oluyor? Aa! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Koş! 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 Bokunu yiyeyim koş!
Aç be birader. Bu arada arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Bazen bu bir uyarıdır. 8 yaşındaki büyükler bu videoyu izleyin. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada bu bir uyarı. Oyun, ben biraz küfür edebilirim korktuğum için. Kusura bakmayın. Anlayışla karşılarsanız çok sevinirim. Hep zaten alışkınsınızdır galiba. Alışkın mısınız? Ya oğlum bana bu oyunu oynuyor. Kim ya? Oğlum, <laughs> ya oğlum. Yok ben dayanamayacağım, çekemeyeceğim ya. Ağzına vurduğumun çocuğu gitti bana git bu oyunu oyna dedi. Oynadım da ne oldu? 2 dakika bir mola verebilir miyiz? Ne bu? Harita mı? Aa, harita buldum. Şimdi haritaya bakalım. Çok uzak lan. Bak şimdi ben buradayım ya. Bak şimdi şuradan sokuyoruz. Çekiyoruz. O dönüşünden sağa dönüyoruz. Ondan sonra sokuyoruz. Çekiyoruz. O beni kovalayanın an... Daha gelir mi ya? Abi korkuyorum ya. Komşular, geçen komşu benim yanıma geldi. Dedi ki çok ses yapma dedi. Ben de dedim yok ya. Üzerime doğru niye koştu lan o? Bilerek üzerine doğru yürüdüm. <laughs> Bilerek üzerine doğru yürüdüm canavar. Bana fark etmiyor abi. Şuradan bir tane doğru bana koşa koşa gelse yemin ederim çok iyi olurdu ha. Düz yürüyorum ya. Şuradan. Ben aynı yere mi dolaşıyorum 10 defa? Bilmiyorum ki. Aynı defada belki. <laughs> Yapma yapma. Bokunu yiyeyim, yapma. Kapat kapıyı. Kitap. Yuppi kitap. Oğlum alsana kitabı, uyuşuk musun? Oğlum alsana ha. Allah'ım ya Rabbim.
Onu okulda döveceğim. Bana bu oyunu kim tavsiye ettiyse onu okulda bulup döveceğim. Altıma sıçtım ya. O videoyu izliyorsan yorum yapıyorsun. Daha da benim sabrımı taşımıyorsun, tamam mı? Adını da vermiyorum yani. Çünkü şimdi yolda gideni Enes falan zannedersiniz, ondan sonra beni döversiniz. Ben şu anahtarı. Aa! Ya ben felç kalacağım videodan sonra, şöyle kalacağım. Videodan sonra böyle kalacağım ben ya. Allah belamı versin, videodan sonra böyle kalacağım ben ya. Bana bu oynayan diyen kimdi acaba ya? Adını biliyorum da. <laughs> Söylemek istemiyorum, anlatabiliyor muyum? Adını söylesem şimdi yoldaki şeye soracaksınız ismin ne diye, o da Enes diye. Aa! <laughs> Oğlum, amına oğlum ne yaptınız lan burada? Lan bu ne oğlum? Adamı ameliyat edip ondan sonra da yatağa yatırıp tövbe estağfurullah. Yapmazsan, o hareketi bir daha yapmazsan çok sevineceğim canım arkadaşım. Şu an korkuyorum da değil ha. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, ben bu oyunu oynayamam. 11. dakikada bitiririm. O 13 dakikada arkadaşım... Lan burada niye böyle boru var lan? Bana mı döşeyecekler bu boruları? Bana döşeseler keşke ya. Bir tanesinin bana döşemesini isterim. Ne diyorum lan? Burada dursam benim... Aa, o neydi lan? O neydi? Allah belamı versin, orada birisi vardı. Şşt! Bana bak lan, köpek misin? <laughs> Saygılar abi. Koridordaki öğretmen gibi geziniyor. <laughs> Bak kapıyı... Ben dışarı çıkmam ki. Ben dışarı çıkmam. O var orada. Saygılar abi. Bak saygılar dedim, yolumu değiştirdim, anladın mı? Nasıl sigmayım ya? <laughs> Geliyor! Arkamda! Yemin ederim arkamda! Koşa koşa geliyor. Ayak seslerini duyuyorum. Nereden geliyor lan? Tat kaşar başka kaşar. Kahvaltı şaşar. Dostun ileriden şaşar. Ya ben dayanamayacağım. 11. dakikada bitireceğim. Kusura bakmayın. Benim de tercihim değil ha bu. O arkadaşım bana bu oyna dedi. Bakın şu anda altıma sıçıyorum. Bu arada arkadaşlar birkaç duyurum olacak. Bu annenizin babanızın yanında izliyorsanız bana çok kızacaklar ama bak annesinin babasının yanında dinleyenler. Bakın ben normalde küfür etmem. Bak ya valla ben küfür etmem. Ağzımdan kaçırıyorum ya sadece. Valla bak. Az önce o dediğim yerde birkaç bir tarihsiz olaylar oldu o yüzden. Yoksa ben ne korkacağım bunlardan ya. Bir tokadı yapıştırırım yere yatarlar. Videodan sonra... Oradan bir el mi vardı lan? Olaylar olaylar. Bak ben halilasyonlar göre... Halil ne ya? Ne alaka ya? Oğlum ayak sesleri geliyor lan. Ses niye yükseldi? Gardiyan abi çıkarttın beni buradan. Oğlum ben bir odaya girdim lan galiba. Yok ya. Oğlum kitaplar nerede? Anahtarını sokayım. Kitap ver kitap. Yapma ama bak. Bak. Sabahtan beri bunları yapıyorsun canım arkadaşım. Öldürürüm seni. Dakika kaçta? 11. dakika tamam lan. Hadi sizin için 12 dakika yapacağım hadi. Arkadaşlar bu arada bir tane arkadaşım var. Brawl Stars videosu çekeceğiz dedim ya. Geliyor. Yakalayacak, yakalayacak tam arkamda. Ses duyuluyor ama kendisi yok. Nasıl oluyor lan o? U dönüşü buradan niye öyle dönen kavşak var? Yoksa kötü şeyler mi? Allah'ım sence hangi yoldan gitmeliyim?
<laughs> Şaka şaka. Hello mother. Oradan bir tane bebek çıktı. Ay kıyamam ben sana. Bir daha çıksana. Tipini daha çok iyi göreyim diye. <laughs> Arkadaşlar, oyunun bunun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bir dahaki videoda bay bay.